Serdar abim sayesinde başladım. Ben saçımı kestirmiştim. Buraya kuaföre geliyordum. Serdar abi bana işte e, teklif sundu. Ben de lise me- e, mezun olduktan sonra da yanına çalışmaya girdim.
Aysun Torol, küçük yaşlarda saçını kestirmek için gittiği erkek kuaföründe okul harçlığını kazanmak için çalışmaya başladı. Giresun il merkezinde yirmi yıldır berberlik yapan Serdar Uslu'nun yanında bir yıl önce çıraklığa başlayan Aysun Torol, artık saç sakal tıraşı dahil her türlü berber işini başarıyla yapıyor. Birçok müşteri genç kızın bu becerisini ilk başta şaşkınlıkla karşılasa da sonrasında memnun kalıyor.
Herkesin yapabileceği bir şey mi? Aslında yap, e, yapmak isteseler yapabilir ama bu iş benim hoşuma gittiği için ben yapıyorum. Yok, ama ben normalde e, lise okurken gastronomi okumak istiyordum. O olmayınca da hani böyle bir teklif gelmiş elime. Değerlendirmek istedim ki iyi ki de değerlendirmişim. Çok iyi bir iş yani. Hoşuma da gidiyor. Hoşuma giderek yapıyorum zaten. Yani çok yapamazsın edemezsin diyenler falan oldu. Ben onları takmadım. Hani yapamazsın, o erkek işi falan diyorlardı. Ben de hani onlara inat yapmaya falan çalıştım. Çalışıyorum da. İşte bu işe Serdar abim sayesinde başladım. Aslında hani isteyerek yapacağım bir iş değildi. Onun sayesinde sevdim, onun sayesinde yaptım. Yaşıtlarıma da hani bu işi tavsiye ederim yani çok iyi bir iş. Hani el becerisi falan istiyor. Bayağı da süper bir iş yani.